Bu akşam İstanbul Aydın Üniversitesi Uluslararası Ticaret Bölüm Başkanı, araştırmacı yazar doçent doktor Ramazan Kağan Kurtoğlu'yla küresel çapta kaos yaratıp ardından kendi yeni dünya düzenlerini kurmaya çalışan gizli güçleri konuşacağız. Bu gizli güçlerin Türkiye ayağında kimler var? Amaçları ne? Yeni dünya düzeninde Türkiye'ye nasıl bir rol veriliyor? Türkiye neden ve niç nasıl bir tehdit altında?
İşte diyorlar ki Tanrı'nın üç ayağı vardır. Kilise, İsrail ve diğer milletler. Evangelistler böyle diyorlar. Ve Tanrı'nın iki de tasarısı vardır diyorlar. Bir ilahi tasarısı vardır. Bu evangelistlerdir diyorlar. Bunlar cennete gidecek. Bir de diyorlar ki dünyevi ayağı vardır diyorlar. O da İsrail devletidir diyorlar. Bizim cennete gitmemiz için de İsrail'in kayıtsız şartsız desteklenmesi gerekir inancı vardır ve bu noktada açıkçası milyarlarca doları Amerika'da toplayarak İsrail'e aktarıyorlar. Bu konuda çok ciddi bir şey var. Daniel Wickwire, Ankara Batıkent Protestan Kilisesi pastörü, yirmi bir yıldır o tarihte Türkiye'deydi. Şimdi herhalde burada mı değil mi bilemiyorum e, Sayın Papaz Efendi'nin, ama o mesela Türkiye'nin e, bu GAP projesi var ya, GAP projesiyle Armageddon e, Savaşı arasında bağ kuruyor. Bu e, yeni dünya düzeninde son seferde fethedilecek ülkenin, yani son harekette fethedilecek ülkenin adı Edom. Peki Edom neresi?
Evet.
İşte bütün hepimizin kanını donduracak şey şu, Anadolu'nun adı Edom. Yeni dünya düzeni kurulurken son seferde fethedilecek, yıkılacak, tarumar edilecek ülke bin yıldır yaşadığımız Müslüman Türk milletinin toprağı, vatanımız yani. Ona göre.
Koca bir ülkenin dış politikası buna göre dizayn ediliyor.
Evet, buna göre dizayn ediliyor. Bilinen, bilinen evangelist başkan Başkan Carter'dır. Arkasından Ronald Reagan, arkasından George W. Bush, Haçlı seferleri başlattık falan diye. Şimdi Amerika'da da tabii üç yüz on üç yüz on beş milyon nüfusun e, yaklaşık yüz milyonu bu inançta. Diğer kesimi bunlardan çok rahatsız. Yani yana yakıla İsa ki bizim Türkiye'de veya İslam dünyasında bilindiği gibi İsa iki değil üç defa gelecek. Bir bulutların üzerine kadar gelecek bu iki binli, yirmili, yirmi beşli yıllarda. Sonra o ölmüş evangelistler dirilecek, gidecek, alacak yukarıya. Sağ olanlar da elbiseleri kalacak, onlar da alacak yukarıya. Yukarıda vur patlasın, çal oynasın bir muhabbet giderken aşağıda dört insandan üçü ölecek. Önce, önce kurban biz Müslümanlar, arkasından işte e, Budistler, e, e, Japonlar, Çinliler.
Peki e, Yahudilerin durumu ne oluyor? Onlar yüz kırk dört bin inananın dışındaki onlar da gidiyor.
Japonlar, Japon, yüz kırk dört binin dışında onların da şansı yok. Hollywood tamamen Musevilerin ve İsrail'in kontrolü altındadır. Yani oradaki devasa film yapım şirketleri. Hollywood'da C I A'nin merkezi vardır. Hollywood'da başkanlığın merkezi vardır. Yani National Security Agent'ın me- merkezi vardır. Evangelistler de diyor ki eğer İsa Mesih'in elinde Hollywood olsaydı başka bir şeye ihtiyaç duymazdı diyor. Sinema ve televizyon inanılmaz bir silah. Algı eşiğinizle oynarlar. Algı eşiğinizle, algı eşiğinizle. yirmi yıl önceki kabul edilenler ile bugün kabul edilenleri sevgili seyircilerimiz aklından şöyle bir düşünsünler. Ne o zaman tepki görüyordu? Şimdi yirmi yıl önce neydi, bugün neydi? Bir baksınlar. Televizyonun değişimi göreceklerdir.
Değişimi görecekler diyorsunuz.
Matrix vardır. Hı hı. Matrix tam manasıyla Mesih filmidir. Kurtarıcı Mesih filmidir. Gençlerimiz sadece seyrederken e, esas olanın böyle o e, sanal bilgisayar oyunlarıyla kotarılmış hareketlerine bakmasınlar. O güzel kızların ah o iç, iç içerek ona bakmasınlar. Bunlar ne söylüyor? Ona baksınlar.
E, evangelistlerin, Juda Hristiyanların ve Siyonistlerin Türkiye ayağında kimler var? Bunlar Türkiye için ne düşünüyor? Biraz bunu öğrenmek istiyoruz sizden.
İsim vermek e, elbette bildiğimiz isimler de var. Ancak isim vermek Türkiye'de açıkçası yedi buçuk şiddetinde depreme sebep olur. Ancak şunu söyleyebiliriz. Evangelistler kesinlikle var.
Var değil mi hocam? Bir kere onu söyleyeyim. Yani Türkiye'de bunlar şimdi bütün dünyada ahtapotun kolları gibi her tarafa yayıldılar.
Tabii, tabii kesinlikle var. Tabii kesinlikle var.
Türkiye'yi boş mu bıraktılar? Değil tabii.
Ee, birkaç ayaktan geliyorlar. Mübarek İslam Hazreti Peygambersiz hale getirilmek isteniyor. Baktığımızda üç tane şey oyun, oynanıyor üzerimize. Bir, dinimiz üzerinden oynanıyor. Hı hı. Yani İslam, şerefimiz, haysiyetimiz, bizi biz yapan İslam üzerinden oynanıyor. Bu noktada kardeşi kardeşe düşürmek için mezhepler arasındaki kavga kışkırtılıyor. Cemaatler arasındaki görüş farklılıkları kışkırtılıyor. Müslümanları bölün bölebildikleri kadar. Yani dilimleyin dilimleyebildikleri kadar. Yani bölerseniz Müslümanları paramparça edersiniz.
Böl parçala yönet.
Yut. E bugün